Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlerle bize kısa gelen uzun yolların aslında ne kadar uzun yolculuklar barındırabileceğini anlatan Karadut Ekspres'i inceliyoruz. İncelememize geçmeden önce her kitabı olduğu gibi Karadut Ekspres'i de sizlerden birine hediye olarak verdiğimizi lütfen unutmayın. Bunun için yapmanız gerekenler Presstij Çizgi Roman YouTube kanalına abone olup videoyu beğenip yorumlara katıldım yazmanız. Video yayınlandıktan bir hafta sonra da Presstij Çizgi Roman Instagram sayfamızdan kazananımızı açıklıyoruz. Bugün sizlerle ilk defa YouTube kanalımızda Prestij'in basmış olduğu yerli işlerden birini inceliyoruz. Yine öncelikle baskı bilgilerinden başlayıp sonra spoilersız, spoilerlı incelemeyle devam edip en son genel değerlendirmemizi yapıp videomuzu sonlandıracağız. Karadut Ekspres, Yiğit Yigilente Kocagöz tarafından yazılmış ve Deniz Ozan Coşkun tarafından çizilmiş bir eserdir. Karadut Ekspres'in alabileceğiniz iki kapak seçeneği var. Bunlardan ilki ana kapağımız. Kendisi 104 sayfa, 19 santime 27 santim boyunda. İç sayfalar 70 gram Holman. Aynı zamanda siyah beyaz bir eser Karadut Ekspres. Kapağı 150 gram Bristol ve Amerikan cilt. İkinci seçeneğimiz ise sert kapağımız. Sert kapağımızda az önceki bilgilere ek olarak iplik dikişli ve standart sıvama sert kapak şeklinde basıldı. Karadut Ekspres girişte de söylediğimiz gibi bizim ne olduğunu anlamadan geçirdiğimiz uzun yolların, o uzun yolları kat etmenin ne kadar meşakkatli olabileceğini, o uzun yolların bazen sadece uzanan bir yol değil, içinde farklı maceraları, farklı deneyimleri, farklı analizleri bulundurabileceğini anlatan bir eserdir. Karadut Ekspres bu uzun yolları kat etmek üzerine kurulmuş, farklı farklı kısa hikayeler anlatan bir eserdir. Ve biz her hikayede farklı yolculukların bize anlattığı farklı hikayelere tanık oluruz. Ana temamızı verecek olursak, genelde otobüsümüzün şoförü ve muavini etrafında dönen bu hikayede yolcuların farkında olmadığı bir şekilde uzun yolları kısa vadede kat etmek için neler yaptıklarını gösterir. Kendileri bu yolları kat edebilmek için fantastik farklı bir gerçekliğin içine girer ve bu gerçeklikte hayatta kalmaya çalışarak varış noktalarına en kısa sürede ulaşmaya çalışırlar. Fakat dediğimiz gibi bu yol her zaman düz bir yol değildir. Bazen kendi elleri kolları bağlıdır ve kendi kat ettikleri yolda yapabilecekleri hiçbir şey olmadığını fark ederler. Bazen ise yola devam edebilmek için çeşitli zorlukları aşmak zorundalardır. Bundan sonra biraz daha spoilerlıya geçiş yapıyoruz. İzlemek istemeyenler hemen genel değerlendirmeye geçebilirler. Dediğimiz gibi Karadut Ekspres içinde farklı farklı kısa hikayeleri barındırmaktadır. Bunların ilkinde ise Otobüs yolculuğu sırasında muavinimizin yolcular geçtikleri yolları görmesin diye yolcuları uyuttuktan sonra şoförün bahsettiğimiz gerçekliğin içine girmesi ve muavinin de bu gerçeklikteki varlıklara karşı otobüsü korumasıyla başlar. Fakat bu hikayeler birbirleriyle bağlantılı değildir. Aynı karakterler, yani şoför ve muavin çevresinde dönen farklı hikayeler anlatmaktadır. Bazı hikayelerde ise karakterlerin geçmişine iner ve aslında bu mesleğin, bu karakterlerimizin yaptığı uzun yolları kat etme mesleğinin aslında gidecek veya dönecek bir yeri olmayan insanlar için uygun olduğunu anlatırken, yolculuk kavramını yolculuk felsefesinde veya yol almanın herkes için her yerde geçerli olduğunu, kestirme kullanmak istemenin, kestirme kullanmanın farklı kestirmeler olduğunu, farklı kestirmelerin her yerde olduğunu gösteren bir eserdir. Uzun yolların ne kadar zahmetli olduğunu bilen karakterlerimiz bile bilmediği alanlarda, bilmediği bölgelerde uzun yolların nasıl o kadar çabuk geçtiğini fark etmemektedir. Çünkü herkesin ayrı bir yolculuk hikayesi vardır ve hiçbir kimse diğerlerinin yolculuk hikayeleri hakkında pek bir bilgiye sahip olmaz. Genel değerlendirmemizi yapacak olursak Karadut Ekspres'i kimler okumalı? Karadut Ekspres'i yolculuk hikayelerini seven, yolculukların farklı yorumlanmasını seven, kısa kısa hikayelerle olay bütünlüğünden çok durum bütünlüğünü sağlayan hikayeleri seven, anlatmak istediği düşünceyi, anlatmak istediği felsefeyi arasına fantastik öğeler katarak anlatmak isteyen, kitapları seven herkese hitap eder. Karadut Ekspres'i tıpkı diğer kitaplarımızda olduğu gibi ana kapağını sizlerden birine hediye ettiğimizi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzun neden bu kadar kısa sürede geleceğini de merak ediyorsanız sakın unutmayın. Hepinizinki gibi bu da bir yolculuk hikayesi. Hoşçakalın. Kazananımızı.